Herkese merhabalar. Kalp Yarası dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Videomuzda başlamadan önce dizimize destek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Dizimizin yeni bölümünde bizlere heyecan dolu sahneler beklemekte. Ferit ve Ayşe asla ayrılmayacaklar. Anlaştıkları gibi altı aylık yolculuklarına devam edecekler. Azade Hanım'a Ferit'in bahsettiği ayrılık ise tamamen konaktan ayrılma kararıdır. Bu karar Azade Hanım'ın hiç hoşuna gitmeyecektir. Ama bir şekilde Ferit'i yola getirebilmek için Ayşe'yi kabul ettim gibi davranarak oyun oynamaya başlayacaktır. Yani Ferit ve Ayşe konaktan ayrılmasın diye sahte kayınvalidecilik yapacaktır. Bu sırada ise Ferit ve Ayşe'nin aşklarının gerçek olmadığını kanıtlamak için birçok yol arayacaktım. Ama Azade Hanım'ın bu konuda hiç şansı yoktur. Çünkü Ferit ve Ayşe'nin arasındaki anlaşma zamanla aşka dönüşecektir ve bu aşk Antakya'da dillere destan bir aşk olacaktır. Hande ise bu aşk karşısında her geçen gün biraz daha paramparça olacaktır. Analiz videomuzun sonuna geldik. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.